Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda 10. Sınıf Matematiğin İlacı 2. Fasikülümüzün Fonksiyonlar Test 1'i çözeceğiz. Sayfalarımız 11 ve 12. Birinci sorumuzda yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi bir fonksiyon belirtir? Arkadaşlar, bir bağıntının fonksiyon olabilmesi için birincisi tanım kümesinde hiç boşta eleman kalmaması gerekir. İkincisi tanım kümesindeki her bir elemanın değer kümesine yalnızca bir eşleme yapmış olması gerekir. Şimdi burada birinci öncülümüzde baktığımızda fonksiyon A'dan B'ye tanımlanıyor. Tanım kümesinde her bir eleman bir eşleme yapmış, hiç boşta eleman kalmamış. Dolayısıyla birinci öncülümüz fonksiyon belirtir. İkinci öncülümüz fonksiyon belirtmez. Çünkü tanım kümesindeki A elemanı hem Y'ye hem Z'ye eşleme yapmış. Bu yüzden 2 olmaz. Üçüncüsünde tanım kümesi yine A ve A kümesinde boşta bir eleman kalmış. Bu nedenle bu fonksiyon belirtmez. Dördüncüsünde tanım kümesi olan A kümesinde B elemanı hem X'e hem Y'ye eşleme yaptığı için bu fonksiyon belirtmez. Değer kümesinde birden fazla elemana eşleme yapılması fonksiyonu etkileyen bir durum değil sevgili arkadaşlar. Beşinci öncülümüzde bakın her eleman bir eşleşme yapmış ve hiç boşta eleman kalmamış. Dediğim gibi değer kümesinde hepsinin Y'ye gitmesi fonksiyon olmasını engelleyen bir durum değildir. Bu nedenle 5. öncülümüzde fonksiyon olduğu için bu verilenlerden iki tanesi fonksiyondur. İkinci soruda A ve B kümeleri verilmiş ve aşağıdakilerden hangilerinin A'dan B'ye bir fonksiyon olduğu sorulmuş. Arkadaşlar fonksiyon olması tanım kümesinde boşta eleman kalmamasıyla ve her elemanın yalnızca bir eşleme yapmış olmasıyla mümkündü. Şimdi tanım kümesindeki elemanlarımız 1, 2, 3 ve 4 olduğuna göre bunları kontrol edeceğiz. Bizim için önemli olanlar bunlar. Tabii ki karşılıklarında da değer kümesine ait elemanlar olması önemli. Şimdi F'e baktığımızda 2 nolu eleman hem B'ye gitmiş hem de C'ye gitmiş. O zaman bu bir fonksiyon olmaz. Çünkü tanım kümesindeki bir elemandan birden fazla eşleme çıkamazdı. G'ye baktığımızda 1 B'ye gitmiş, 2 B'ye gitmiş, 3 B'ye gitmiş. Aynı elemanlara gitmiş olması fonksiyon olmasını engelleyen bir durum değildi. 4 de E'ye gitmiş. Dolayısıyla tanım kümesindeki her eleman kendisine bir karşılık bulmuş ve her eleman yalnızca bir eşleme yapmış. Dolayısıyla G burada fonksiyon belirtir. H fonksiyon olmaz çünkü 1 eşleşmiş, 2 eşleşmiş ancak 3 ve 4 boşta kalmış. Bu yüzden fonksiyon belirtmez. T'de 1 A'ya gitmiş, 2 A'ya, 3 A'ya ve 4 de A'ya gitmiş. Hepsi aynı elemana gitmiş. Bu sabit fonksiyon olur. Dolayısıyla bir fonksiyon belirtir. Çünkü tanım kümesinde hiç boşta eleman kalmıyor. Her eleman yalnızca bir eşleme yapıyor. G ve D fonksiyondur. Doğru cevap bu nedenle B şıkkı olacak.
Üçüncü soruda gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu bir kuralla belirtilmiş ve f3 artı f2 toplamı sorulmuş. Arkadaşlar f3 dediğimiz x gördüğümüz yere 3 yazılarak bulunur. Bunun için 2 çarpı 3'ün karesi eksi 3 çarpı 3 artı 5 yazacağız. 3'ün karesi 9 çarpı 2 18 eksi 9 artı 5. Bu da 9 artı 5'ten 14 olur. F2 değeri için de x gördüğümüz yere 2 yazalım. 2 çarpı 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 artı 5 eşittir. 8 eksi 6 artı 5 bu da 7 olur. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. 14 artı 7'den doğru cevap A şıkkı. Dördüncü soruda f r'den r'ye tanımlı f3x eksi 2 fonksiyonu verilmiş ve f7 sorulmuş. Arkadaşlar f7 değerini bulabilmemiz için şuradaki 3x eksi 2'yi 7'ye eşitlememiz gerekir. Çünkü biz bunun 7 olmasını istiyoruz. Bu parantez içi 7 olduğunda f7 değerine ulaşmış olacağız. 2'yi sağ tarafa atalım 9. Bunu da 3'e bölersek x eşittir 3 olacak. O zaman biz verilen fonksiyonda x yerine 3 yazmalıyız ki bu karşılığı elde edebilelim. 3 yazdığımızda f7 eşittir 3'ün karesi artı 3 çarpı 2 artı 1. Bu da 16'ya eşit olur. Doğru cevap C şıkkı olmalı. Beşinci soruda verilen fonksiyonlara göre f3 artı g4 toplamı kaçtır? Arkadaşlar f fonksiyonunda 3'ün karşılığı 4 olmuş. Bu birinci elemanlar tanım kümesinden, ikinci elemanlar değer kümesindendir. Bu yüzden f3 4'e, f4 değeri de 3 nolu elemana karşılık gelmiş. 3 ile 4'ün toplamından doğru cevap 7 olur. Altıncı soruda f r'den r'ye fonksiyon sabit fonksiyon olarak verildiğine göre a çarpı b çarpımı kaçtır? Arkadaşlar fonksiyon sabit fonksiyonsa burada x kareli ya da x'li terim bulunamaz. Yani x'e bağlı olan tüm terimlerin katsayılarını 0 yapmamız gerekir. Bunun için a'nın 3 olması gerekir. Bunun da 0 olması gerekecek. A yerine 3 gelmişti. 3 artı b artı 7 eşittir 0 ise b eşittir eksi 10 olur. A çarpı b sorulmuş. 3 ile eksi 10'un çarpımından doğru cevap eksi 30 olur. 7. soruda gerçel sayılarda tanımlı aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi birebir değildir? Arkadaşlar birebirlik demek tanım kümesinden seçtiğimiz her elemanın değer kümesinde yalnızca bir karşılık bulmasıyla mümkündü. O zaman bu birebir olmayacaksa her elemanın yalnızca birden fazla karşılık bulması gerektiğine bakmamız yeterli olacak. Şimdi A şıkkı 2x artı 3 bu bir doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonlar bir doğru biçimindeydi. X'in katsayısı pozitif olduğunda da artan bir fonksiyondur. Dolayısıyla A şıkkı artan bir doğrusal fonksiyon olacağı için her elemana farklı bir karşılık gelir. Dolayısıyla bu kesinlikle birebirdir.
B şıkkına baktığımızda 3x küp derecesi bir tek sayı fonksiyonu olduğu için bu tür fonksiyonların grafikleri bakın şöyle fonksiyonlardır. O zaman buradaki her elemana karşılık gelen değer farklıdır. Bu sürekli de artan bir fonksiyon. Deneyerek de görebilirsiniz. Mesela x'in yerine 1 verdiğinizde karşılığı 3. 2 yazdığınızda karşılığı 8 çarpı 3'ten 24. X değerleri büyüdükçe buna karşılık gelen y değerleri de büyüdüğü için bu fonksiyon da yine birebirdir. H fonksiyonu C şıkkında yine doğrusal bir fonksiyon. Derecesi 1 olan fonksiyon olduğu için doğrusal. X'in katsayısı da 1 pozitif olduğu için artan. Yine her elemana farklı bir karşılık gelecek. Artan bir fonksiyon. Bu da birebir fonksiyondur. D şıkkı arkadaşlar derecesi bir tek sayı olduğu için yine x büyüdükçe buna karşılık gelen değerler de büyüyecektir. Yine 1 verdiğinizde 1, 2 verdiğinizde 32, 3 verdiğinizde çok daha büyük sayılar. Dolayısıyla x değeri büyüdükçe karşılığı da büyüyeceği için bu da birebirdir. E şıkkında ise çift dereceli bir terim var. X kare artı 5. Burada arkadaşlar x'in yerine 1 verdiğinizde 6 elde ederken eksi 1 verdiğinizde yine 6 değerini elde ediyorsunuz. Farklı iki eleman verildiğinde aynı sonuç elde edildiği için bu fonksiyon birebir olmaz. Doğru cevap bu nedenle E şıkkı olacak. 8. soruda verilen fonksiyona göre f-2 ile f3 toplamı kaçtır? Arkadaşlar f-2 bulmak için fonksiyonda x gördüğümüz yere eksi 2 değerini yazarız. Eksi 2 birden küçük olduğu için şurada yerine koyacağız. O da eksi 2 eksi 2'den eksi 4 olur. F3 değerini bulmak için de x yerine 3 yazarız. 3 birden büyük olduğu için burada yerine koyacağız. Bu da 3 çarpı 3 eksi 4'ten 5'e karşılık gelir. Bizden istenen bu iki değerin toplamı olduğu için de doğru cevap 1 olmalı. 9. soruda gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu doğrusal fonksiyon olmak üzere. Arkadaşlar doğrusal fonksiyonlar fx eşittir mx artı n biçimindeki fonksiyonlardır. F1 3'e eşitmiş. X gördüğüm yere 1 değerini yazdığımda m artı n eşittir 3 olur. X'e 2 yazdığımızda karşılığının 7 olması gerekiyormuş. 2'yi yazalım. 2m artı n eşittir 7. Şimdi bu iki denklemi çözelim. Bakın üstteki denklemi eksiyle çarparsam şu birinci denklemimiz eksi m eksi n eşittir eksi 3 olur. İkinci denklem zaten 2m artı n eşittir 7 olarak kalmıştı. Bu ikisini taraf tarafa toplarsak eksi n artı n gider. 2m eksi m'den 1m, 7 eksi 3'ten de 4 olur. 1m 4'e eşit. Getirelim bunu denklemlerden birinde yerine koyalım ve n değerini bulalım. M yerine 4 yazarsak 4 artı n eşittir 3. Buradan n eşittir eksi 1 olur. Şimdi fonksiyonumuzu artık elde ettik. Fonksiyon mx artı n biçimindeydi. M'e 4 koyarsak 4x, n de eksi 1'di. Fonksiyon 4x eksi 1 oldu. F5 değeri istendiği için x yerine 5 yazalım. 4 çarpı 5 eksi 1'den aradığımız cevap 19 olarak bulunur.
10. soruda f fonksiyonu birim fonksiyon olmak üzere verilen toplamın kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar birim fonksiyon aldığını aynen çıkaran fonksiyondur. Öyleyse fx eşittir x biçiminde. Yani f1 değeri 1, f2'nin değeri 2, f3'ün değeri 3, nokta nokta bu şekilde ilerlersek f9'un değeri de 9 olacak. Bize 1'den 9'a kadar sayıların toplamı sorulmuş. Bu da 9 çarpı 10 bölü 2 eşit, hatırlayalım. 1'den n'e kadar sayıların toplamları n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Buradan doğru cevabımız 45 yani D şıkkı olur. 11. soruda A, B, C gerçel sayıları olmak üzere her x reel sayısı için fx gx'e eşit olduğuna göre f2 kaçtır? Arkadaşlar her x için fonksiyonların eşit olması dereceleri aynı iken katsayılarının aynı olmasıyla mümkündür. O zaman x karelerin katsayıları kendi aralarında eşit olacak, x üzeri 1'lerin katsayıları kendi aralarında eşit olacak ve sabit olan terimler de kendi aralarında eşit olacak. Burada sabit terimin c artı 2 olduğuna dikkat edelim. Arkadaşlar a artı 1 6'ya eşit olacağına göre a eşittir 5 olmalı. Yine a artı b x'in katsayısı olan 4'e eşit olacak ve a'nın 5 olduğunu zaten biliyorduk. 5 artı b eşittir 4 ise b eşittir eksi 1. Sabit terimimiz c artı 2, bu da 8'e eşitmiş. Buradan da c eşittir 6 olacak. Şimdi yerlerine koyalım artık. Fx veya gx fonksiyonu nasıl olsa eşit, fark etmeyecek. A yerine 5 koyduk. 6x kare artı 4x artı c artı 2, o da 8 olmuştu. Şimdi f2 değeri istendiği için bu fonksiyonda x yerine 2 yazalım. 2'nin karesi 4, 6 ile çarpalım 24. 4 çarpı 2 8 artı 8. Bu da 16 artı 24'ten 40 olur. Doğru cevabımız E şıkkı. 12. soruda A ve B gerçel sayılar olmak üzere verilen fonksiyon çift fonksiyon olduğuna göre f1 değeri kaçtır? Arkadaşlar çift fonksiyonlar polinom tipi fonksiyonlarda, bu tür x'in derecesinin doğal sayı olduğu fonksiyonlarda x'in kuvvetlerinin çift sayı olması durumunda mümkündür. Yani x'in kuvvetleri çift olan terimler burada bulunurken tek dereceli terimlerin burada bulunmaması lazım ki bu fonksiyon çift fonksiyon olabilsin. Öyleyse tek dereceli terimlerin katsayılarını sıfıra eşitleyeceğiz ki buradan tek dereceli terimler yok olsun arkadaşlar. O yüzden a artı 4 sıfıra eşit olmalı. Buradan a değeri eksi 4 olacak. Aynı mantıkla b eksi 2'nin sıfıra eşit olması gerekir. Bu da b'nin 2 olması demek. Şimdi bunları yerlerine koyalım. Fx eşittir 5x kare artı a çarpı b. A ile b'nin çarpımı eksi 8. Fx'i elde ettik. Soru bizden f1 değerini istemiş. X'e 1 yazarsak 5 eksi 8'den aradığımız cevap eksi 3 olur. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.